Evet Ahmet abi. Ozanlar Derneği adına bir piknik şöleni düzenlenecek. Bu pikniğimiz nerede ve ne zaman yapılacak?
Pikniğimiz bunu geleneksel hale getireceğiz inşallah. Geçen yıl bir yerde yapmıştık. Küçük bir üye topluluğuyla. Ama bu sene inşallah daha büyük olacak. Ayın 22'sine Tanır Aşağı Boğaz piknik alanı, mesire alanında yapacağız. Sazlı, sözlü, şiirli ve Aksu TV'miz de gelecek. Davet ettik. Onlar da iştirak edecekler. Bunu devamlı yapacağız inşallah. Her yıl olmak üzere.
Evet.
Şimdi biz bu pikniği aslında üyelerle, sadece üyelerin kaynaşması, çocuklarıyla birlikte herkesin birbiriyle tanışması amaçlıydı. Ama biz dedik ki, istedik ki halkımız da gelsin.
Evet.
Nevalesini alsın, gelsin, buyursun, otursunlar. Müzik eşliğinde bir piknik yapsınlar. Bunu istedik.
Ve Hayati Vasıf Taşyürek ve Aşık Hacı Yener'i anma şeyi yapacağız.
Evet. Evet. Onun akıbetinde inşallah yaz ayında Ramazanlıktan sonra Hacı Yener, Aşık Hacı Yener ve Hayati Vasfı Taşyürek adına da bir konser düşünüyoruz inşallah.
Evet. Kolay gelsin diyoruz.
Yaparız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.